Kayboluyoruz durup durup bu davanın içinde? Vallahi şaşkınlıklar içerisindeyim ya hala.
Şimdi merhaba Bahar Hanım, hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Şimdi bu mermiler yeni çıkmadı. Narin kaybolduktan sonra jandarma geliyor, arama kurtarma ekipleri geliyor ve bütün evlere bakmaya başlıyorlar sırayla ama parça parça. İşte ilk bakılan yer neresi? Narin'in evi ve ahır. Ahırı ararken jandarmalar orada tam 380 tane mermi buluyorlar. Kalaşnikov mermisi. Ardından evinde arama yapılıyor. Evinden de 40 tane Kalaşnikov mermisi çıkıyor. Sonra bütün köyü aramaya başlıyorlar ve köyün her tarafından resmen cephanelik çıkıyor. Bütün evlerden mermiler, silahlar, tüfekler, çeşit çeşit mühimmat çıkıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim, bir dakika arada. Bütün evleri yeni mi arıyorlar?
Hayır. Narin kaybolduğu zaman.
Ha. Ha, tamam. Hepsinden cephanelikler çıkıyor yani.
Tabii, tabii. İlk zaten Narin'in evi aranıyor. Narin kayboluyor.
Hımm.
Ertesi günü jandarma geliyor ve dördüncü günü mü, üçüncü günü sanırım bütün evler aranmaya başlıyor. Yani ilk zamanlar bulundu onlar. Yeni bulunmadı. Sadece son anda bunlar dillenmeye başladığı için zannetti ki herkes o zaman bulundu. Yani yeni bulundu zannettiler. Yeni bulunmadı. İlk zaman bulundu. Ardından tabii ki bu kadar mühimmat bulununca köyde resmen bir kamyon cephaneyi, yani mermisiydi, silahıydı, hepsini jandarma el koyuyor, alıp götürüyor. Sonrasında bu mermilerle ilgili Arif Güran hakkında bir soruşturma başlatıldı ama neden hala dışarıda ben anlamış değilim. Normalde bizim evimizde ne bileyim bir 10 tane mermi çıksa bizi atarlar hemen içeri. Arif'i niye atmıyorlar?
Tabii canım. E, niye? Hakikaten bunlar şey kayıtlı kuyutlu muymuş ki? Onu biliyor muyuz?
Şöyle, bu köy komple korucu köyü ilan edilmiş.
Ha, peki.
Şimdi korucu köyü ilan edildikten sonra Arif gidiyor jandarmaya, işte mermi bitti diyor. Kullandık, mermi bitti diyor. Alıyor, biriktiriyor. Sonra bir daha gidiyor bitti diye. Geliyor, alıyor gene bayağı bir mermi getiriyor. Evde bu şekilde depoluyor.
E, jandarma demiyor mu sen ne yapıyorsun bunları leblebi gibi alıyorsun?
Kullanıyorum demiş. Korucu köyü olduğu için kullanıyorum demiş. Yani herhangi bir olayda havaya sıktı gibi. Yani şüpheli bir durumda korkutma amaçlı havaya sıktık gibi.
Ha, korkutma amaçlı gibi.
Tabii ki o öyle kullandık deyince her seferinde veriyor. Sonra işte ortaya çıkınca bunlar kullanmadığı ve biriktirdiği ortaya çıkıyor. Biz de bu soruyu soruyoruz. Neden biriktirdin? Ne yapacaksın bunları?
Evet.
İşte bu soruyu zaten jandarma soruyor. Sen niye biriktirdin? Neden kullanmadın? Neden bizi kandırdın? Bunun üzerine Arif de şey diyor ki, Arif Güran. Yakında diyor Uğurcan Güran, Erhan Güran'ın oğlu Uğurcan Güran'ın düğünü var. Biz bunları orada havaya sıkmak için biriktirdik. Yahu sadece senin evinde yok. Yani 380 tane sadece ahırda. 40 tane evinde. Sonra köyün diğer evlerinde. O kadar mermi sadece havaya sıkmak için mi? Buna çocuklar bile güler. Ve biz şunu soruyoruz. O kadar mermiyi ve o kadar mühimmatı siz ne yapacaktınız? Kime satacaktınız diye sorduk. Ama cevap alamadık. Çünkü biliyorsunuz bunlar bir şeye takılıyorlar. Bir kalkan buluyorlar, sürekli onu söylüyorlar. Düğünde sıkacaktık, düğünde sıkacaktık. Kusura bakma da devlet devlet diyorsun da sen devletin mermilerini devleti korumak için kullanmıyorsun.
Düğünde havaya sıkmak için kullanacaksın öyle mi diye sorduk. Yani bize saçma geldi zaten o bahane. Yani bugün bir Allah korusun bir savaş çıksa yani resmen bir aylık mühimmat sadece bu köyden çıkar. Niye biriktirdiniz bu kadar?
Ya bir şey var şimdi Diyarbakır'da, Güneydoğu Ekspres diye bir gazete önümde.
Hı hı.
Hatta Sözcü'den o da şey yapmış galiba. Diyarbakır'da öldürülen 8 yaşındaki Narin Güran'la ilgili köyde yapılan aramalarda Narin'e ait evin ahırında 400 uzun namlulu tüfek mühimmatının bulunduğu ortaya çıktı.
Doğru.
Yani sayı hani böyle siz anlattığınızda böyle azmış gibi anlaşılabilir ama öyle az değil yani. Çok <chuckles> çok bulunmuş, onu demek istiyorum.
Değil, değil. Tabii, tabii ve ya kalemimi göstereyim yani merminin uzunluğu bu kadardır Kalaşnikov'un, oldukça uzundur. Ve bunun hepsini 380 tane düşünün, 40 tane de evde düşünün. Hani bir de sen jandarmayı kandırıyorsun. Yani devleti kandırıyorsun. Devlet devlet diyorsun, devleti kandırıyorsun. Devlet devlet diyorsunuz, kaçak elektrik çekiyorsunuz. Bir de Salim zaten söyledi tarlaya kaçak elektrik çektiğini. Yani nereye gitti o mermiler? Niye topluyorsunuz bu kadar? Hepsi alındı zaten, şu anda yok ama bence ara ara kontrol edilmeli. Ya benim bir de şu anda merak ettiğim bir şey var. Hala bu köy korucu köyü mü? Bence bu korucu köylülüğünün alınması lazım.
Valla köy ne köy olduğu belli değil. Yani köyün ne köy olduğu belli değil. Korucu köy mü? Yani başta mesela bunu bilmiyorduk, bu mühimmatları. Açıkçası başta ailenin silah kaçakçılığı yaptığı gibi iddialar, söylentiler vardı. Hani ne derece doğrudur, değildir bilemem ama her iddianın altı boş kaldı yani.
Evet.
O kadar çok iddia ortaya atıldı ki biz bilmiyoruz yani, kaybolduk artık bu şeyde sanki.
Yani o köyde aklınıza gelebilecek bütün suçlar işleniyor. İlk zamanlar şöyle bir şey gelmişti. İşte bu neydi? Silah kaçakçılığı yapıyor bir de Mısır'a götürüyor diye bilgiler geldi ama ne derece doğru bilmiyorum. Narin'le çok yoğunlaştığımız için biz bu mermi konusunun üstüne çok fazla gitmedik yani. Onun üzerine gidecek olan kişiler zaten yetkili kişiler. Biz bu konuda ne yapabiliriz? Ancak konuşabiliriz, söyleyebiliriz. Bir de bazı deliller, belgeler sanki konuşulduğu anda ortaya çıkmış gibi hissediliyor. Mesela Salim Güran'ın o kellik ilacı yeni bulunmuş gibi konuşuluyor. Yeni bulunmadı ki. Narin Güran'ın bedeninin bulunduğu yerde olay yeri ekipleri arama yaptığında buldu onları. Son dakika bulunmuş bir şey değil yani hiçbir şey. Özellikle bu cephanelik, yani cephanelik diyorum çünkü köyün her tarafı, bütün ev, bütün evlerde hem lüks araçlar, evler dökülüyor ama lüks araçlar hem de bir sürü Kalaşnikov mermileri, tüfekler, tabancalar. Zaten bu aile bunları saklamıyor. Yani korucu köyü olarak bu aileye bir yetki verilmiş, ellerine silahlar verilmiş. Onlar o silahları kendi ailesine çevirmiş gibi görünüyor.
Ha, yine de tüm bunların Narin'in öldürülmesiyle ilgisi olabilir mi? Yemin ediyorum Netflix dizisi gibi, hani bir kız çocuğu öldürülüyor ve altından bambaşka olaylar çıkıyor yani.
Evet. Nereye dokunsak elimizde kalıyor denilecek gibi bir şey bu. Aynen de öyle. Yani ama silahlarla alakalı değil. Ya bu aile hani hatta şöyle bir şey söylendi. Neymiş? Ahırın altında dehlizler varmış. Orada silah kaçak yani silahlar varmış. Narin gelmiş silahları görmüş. İyi de Narin silahı görse ne olacak? Çünkü bütün aile elinde Kalaşnikov tüfeklerle fotoğraf çektiriyorlar.
Barınma ahır var.
Ya, işte, aynen, emniyeti arayıp şey diyecek hâli yok ya, "A, benim ailem garip işler yapıyor." Zaten biliyordur yani o işin içinde, görüyordur en azından.
Hayır. Yani o ahırda ne oldu? Bu çocuk ne gördü de çocuğun canına kıydılar? Yani o olay bambaşka bir şey. Bence bizim bildiğimizden çok daha fazla korkunç bir şeyler var.
Vallahi bu saate kadar konuşmamaları da çok enteresan. Peki en son, bu Enes'in ısırıkları mevzusu olmuştu bundan bir tık öncesinde. Onda bir gelişme oldu mu?
Hiç ses yok. Hiç ses seda yok. Yani ben o Enes'in özellikle gözünün önündeki o diş izini dün oğlumu dişçiye götürdüm de orada dişçiye gösterdim. Bana dişin altyapısının yamuk dişine kadar bunun diş olduğunu ama %100 diyemeyiz dedi. Yani %90 diş, %10 tırnak izi gibi görünüyor dedi. Bariz belli ama. Şimdi Narin'in röntgen fotoğrafını gösterdiler dün A Haber'de. Orada Narin'in alt dişlerinde sıralı olarak görüyoruz. Bir tane dişi ters. Yani böyle yamuk. O bana göre ben benzettim açıkçası. O fotoğrafta, yani o röntgende 2022 yılında Narin'in dişinde bir iltihaplanma olmuş. Ondan götürmüşler kızı. 2022'nin Nisan ayında götürmüşler. İşte tedavisini yaptırmışlar. Allah'tan yaptırmışlar. Yoksa kızın diş yapısını bulamayacaktık ve zaten yavrucağın bedeni bulunduğunda kızın ağzında dişleri yoktu. Ben bir de onu da sordum dişçiye. Süt dişi de olsa öyle kolay dökülmez dedi. Şimdi buradaki doktor böyle söylerken.
Ha. 19 gün suda kalsa da dökülmez dedi. Aslında kemik yani neticede öyle kolay dökülmez yani, doğru.
Evet. Yani sadece su değil mesela. Toprak altında mesela Pompei'ye benzetiyorlar çoğu kişi de şeyi, Tavşantepe'yi. Şeytantepe diyoruz artık oraya. Pompei'de o lavların altından çıkan insanların bile ağzında sırım gibi dişleri dururken, çocuklar da dahil olmak üzere, bebekler de dahil olmak üzere, Narin'in kimi dökül? O bana çok garip geliyor. Yani diş kolay kolay dökülmez dedi yani.
Yani, evet, suyun altında o kadar çabuk kemik, yani, çok zor. Bence de yani, hani, fiziken şimdi ben doktor değilim ama o zaman burada bir işkence şeyi var.
İşkence değil de Enes'i ısırdığı için belki dişleri sökülmüş olabilir diye düşünüyorum. Ya da kimyasal bir takım maddelerle bu çocuğu yıkadılar. Ondan sonra koydular.
Ha.
Anladınız mı? Çünkü bir kere Mehmet Şerif Güran o sırada Antalya'daydı.
Hımm.
Salim Güran'la Mehmet Şerif Güran arasında tam 5 kez ilaçlama konusunda bir mevzu geçmiş. O konuyla ilgili bazı ihbarlar geldi.
Ha.
Yani Narin'in gömüldüğü yerin üzerine su verilmeden önce kimyasal maddeler döküldüğünü, hatta çocuğun kimyasal maddelerle yıkanmış olabileceği bile konuşulmuştu. Yani bunlar geldi ama sonuçta otopsi yapan doktorların o kızın bedeninde o kimyasal maddeyi bulması gerekiyor. Ha, belki o sebep olmuş olabilir diye düşünüyorum. Zaten ailenin 8 şişe çamaşır suyu almasının da, işte evi temizlemesinin de başka bir anlamı yok zaten.
Acaba bunlar, hani, bu bizim konsoloslukta, yani İstanbul'daki konsoloslukta, hani, Kaşıkçı cinayeti işlendi ya, adamı nasıl ortadan kaybettikleri belli değil, işte, belli bir kimyasallarla yok ettikleri filan şeyi çıktı ya, Dissident belgeselinde de anlatılmıştı bu.
Hı hı.
Acaba öyle bir şey mi denediler yani, hani, kimyasallarla Bir yok etmeyi deneyebilir miyiz diye.
Belki de. Belki de. Çocuğun vücudunun bozulma durumundan bunu bilim, yani adli tıp bunu daha iyi bilir. Lakin şöyle bir şey var Bahar Hanım. Şimdi Narin'in elinde, eli yumruk halindeymiş. Şimdi mesela Narin'in elinde iki tane saç kılı bulunuyor. Birisi uzun, birisi kısa. Uzunun zaten anneye ait olduğu belli. Annenin de kısa bir süre sonra, Narin kaybolduktan sonra saçını boyatmasının nedeni de herhalde delilleri karartmak istiyor diye düşündüm. Anne saçlarını boyamış çünkü. Ardından kısa olan saçta da uzun olan saçta da kök var. Kök olduğu halde hücre bulunamamasını bir tane bile imkanı yok.
Hımm. İmkânı yok.
Bir kere bunu geçsinler. Çünkü bunu söyleyen ki Profesör Doktor Nevzat Alkan. Yani bu mümkün değil diyor. Bir tane de olsa hücre bulunur diyor. Ha hiçbir şey bulunamadı. O kök hücreden, yani o kökün içerisindeki şeyden saçının DNA'lardan saçının rengi, boyu, kilosu bile tespit edilebilir dedi. Ve aynı şey Rojin'de yaşanmasın dendi ama aynı şeyleri yaşıyoruz. Neden böyle oluyor ben de anlamıyorum. Ben Nevzat Bey'in dün söylemiş olduğu şey gerçekten benim başıma ağrılar getirdi. Yani şimdi saç var, dibinde kök var ama DNA yok. İlaç buluyorlar. İlaç zaten biliyorsunuz böyle elimizle açıyoruz ya o drajeleri. Her tarafı parmak izi olması lazım. İlaç var, parmak izi yok. Sonra Narin'in bedeni bulunuyor. Bir tane bile DNA yok. Hani bir takım deliller bulunuyor ama üstünde iz yok. DNA yok. Parmak izi yok. Ve buna bizim inanmamızı istiyorlar. Kusura bakmasınlar, ben inanmıyorum.
Ya, Murat Bey demiş ki saçtan uyuşturucu kullanıp kullanmadığı bile tespit ediliyor demiş.
Doğru.
Aynen öyle. Ya, saçtan bir sürü millet DNA'sını buluyor ya, yani saçtan.
Doğru.
Çok acayip. O zaman adli tıp raporunda mı bir sıkıntı var, yani bu durumda? Ya da analizi yapanda mı bir sıkıntı var?
Bilime güvenelim. Analizi yapan da bence bir sıkıntı var.
Hımm.
Yoksa biz bilime inanmak istiyoruz, biz teknolojiye inanmak istiyoruz ama onu yorumlayan, raporlayan kişilere güvende bir sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle ben o, kusura bakmasınlar da hiçbir iz bulunamamasını pek mümkün görmüyorum. Hani bu konuda bir tek biz şüphelenmiyoruz zaten. Uzman doktorlar bile mümkün değil diyorlar yani DNA olmaması. Hiç yok yani.
Evet, bir de mesela sağ ayağı mı sol ayağı mı ne kırıktı?
Sağ ayak.
Ama diyorlar ki cinsel istismar yok. Abi niye kırıldı o zaman bu ayak? Suda kırılmaz ya ayağı yani.
Nevzat Alkan'a savcının sorduğu sırada Narin'in ayağı neden kesikti diye sordu şimdi. Kesik. Kırık da değil bu arada. Savcı o şekilde soru soruyor. Ben görmedim diyor.
Ha, hem kırık hem kesik değil miydi?
Valla bir kız kırık dendi. Sonrasında işte savcının kesik dendiğinde dedim ki ha demek ki kesik bize söylemediler gibi düşündüm.
Ha, peki, tamam.
Ha şimdi sanırım hani Salim Güran Nevzat'a diyor ya al bunu götür parçala eğer tutmaz deresine at dedi ya. Herhalde Salim Nevzat'a söyledi. Nevzat yapmaya çalıştı yapamadı mı? Yoksa Nevzat yapmadı bunu.
Onun bir tane kasap yanında çalışan adamı var.
Hımm.
Pamuk tarlasındaki Mehmet Selim Atasoy. Aynı zamanda kasap. Yani acaba ona mı yaptırmaya çalıştı sonradan diye kafamızdan da geçti yani. Sonrasında hani oraya, olay yerine geliyor ya, saat 18.59'da köyden çıkarak hızla olay yerine gidiyor. Yani Narin'in gömüldüğü yere gidiyor. Sonra saat 22'de bir daha gidiyor. 22.43'te. Yani bu gittiği zamanlarda bir şey yaptı diye düşünüyoruz. Ama 18.59'da köyden çıktıktan sonra orada saat 20'ye kadar kalmış. Ardından gece 22.43'te gidiyor. 8 dakika ama o da. Herhalde kontrol etmek için.
Belki de kendisi parçalamayı denedi. Baktı ki belki çok kan akıyor, beceremedi.
Belki. Belki.
Bilmiyorum, bu tabii ki benim tahminim sadece.
Tabii, tabii. Konuşmadıkları için ancak biz şu anda teori üretiyoruz ama doğru olan bazı şeyler var. Kamera görüntüleri var. HTS kayıtları var. Dara 2, Dara 2 dediler. Dara 2 çıktı. Dara 2 bunları iyice gömdü. Dara 2'de bazı şeyleri tespit ediyor bazı insanlar. Ama ben göremiyorum orayı. Sonra Narin'in bedeninde otopside çıkan bazı şeyler var. Onlarda da mesela aile hiçbir şey kabul etmiyor. Hala sessizlik yemin etmişler. Hala susuyorlar. Siz sustukça. Yani bunlar şunu düşünüyor sanırım. Sustukça herhangi bir şey olmayacak. Sustukça bunlar delilsizlikten şey olacak, serbest kalacak diye düşünüyorlar. Teknolojiyi inkar ediyorlar. Bilimi de inkar ediyorlar.
Ha, evet, evet. Ay, o çok enteresan.
Ben kabul etmiyorum. Tamam, sen kabul etmiyorsun. Tamam. İlk mahkemede beraat. Öyle mi? İtiraf olmadan şey olmazmış. Sana suç yıkamazlarmış. İtiraf olmasına şart değil ki. Ortada asıl bir şey vardır. Delil ne? Senin arabanda çıkan Narin'e ait mide öz suyu. Koltuğunda çıktı. Onun delillendirilmesi. Zaten o koltukta bulunan o DNA sayesinde bir sürü yan delille oldukça güçlendi. Yani bütün bunları senin önüne getirecekler ve sen diyeceksin ki ben bunları kabul etmeyeyim. Oldu paşam diyorum ben de. Tamam, salsınlar seni o zaman. Böyle bir şey mümkün değil. Ha, karar ne verilir onu bilmiyorum.
Yani 26'sında 2. duruşma benim bildiğim kadarıyla aralıkta.
Evet, saat 9'da.
Tabii karar ne olur onu ben de bilmiyorum ama çok acayip ya. Mesela Güneş Hanım demiş ki bunlar nasıl bu bilgilere sahip, bir akıl veren var gibi diyor.
Birden fazla. Birden fazla akıl veren var. Bir tane yok.
Siz daha önce büyük abiyi işaret etmiştiniz sanki. Yanılıyor muyum?
Mehmet Şerif Güran. Ben Mehmet Şerif Güran'ı Antalya'da.
Ha, o büyük abi değil mi o?
Büyük abi yani amcanın oğlu.
Ha,
Ali Rıza Güran'ın oğlu.
peki birden fazla derken başkaları kim ki?
Yine bu aileden. Bunları koruyanlardan. Çok fazla akıl veren var. Ama en çok aklı veren Ali Rıza Güran, Mehmet Şerif Güran ve bunların çevresi. Yani bu kadar her konuda bilgili olmaları mümkün değil. Adli tıp konusunda tanıdıkları var. Bir delil nasıl karartılır? Kimyasal ilaç bilen, hani nasıl koku yok edilir ya da nasıl bazı şeyler yok edilir? Bunları falan bilen bir sürü bunların tanıdıkları var. Yani üst akıl diyorlar ya ve kendileri de oldukça akıllı. Enes de zaten fen lisesi mezunu. Başarıyla bitirmiş. Kendisi de bayağı zeki.
Ya tamam. Ben de NYU mezunuyum da şimdi biri bana gelip dese ki ya ben işte ne yapayım? Ben ne bileyim hani ben Böyle bir akıl veremem ki, dehşete kapılırım. Şimdi siz verebilir misiniz?
Çünkü siz normal bir insansınız, vicdanlı bir insansınız. Ama bu şeytan tepe maalesef kafaları kötülüğe çalışıyor.
Hayır, ama bir deneyim de gerekmez mi? Onu diyorum. Bir kriminal geçmiş. Ben neden dolayı akıl vermem lazım? Ha, bir dakika, o işi ben biliyorum. Şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım, öyle yapman lazım. Bunun bir kriminal geçmişi ve deneyimi olması lazım.
Tabii ki. Tabii ki mesela gasilhaneden mutlaka bunların bir tanıdıkları var. Gasilhaneye sonuçta oradaki insanlar ölü bedenleri yıkıyorlar. Ölü bedenleri yıkarken işte bazı şeyler yapıyorlar. Doktor tanıdıkları var. Avukat zaten bir ordusu var. Bunlara akıl veren çok. İnanılmaz çok. Ama en çok ortalarda dolanan Mehmet Şerif Güran'la Ali Rıza Güran. Yani bütün mal varlığı da Hüseyin Güran ve Ali Rıza Güran'ın üstünde.
Hımm.
Ve oluk oluk bu paraları şu anda etrafa saçıyorlar ki bir kere bizim gözümüzü boyamaya çalışıyorlar. Bir kamuoyunda bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Sonra sohbet odalarını ya da bir takım yerleri satın alıp işte aile masum, Nevzat suçlu dememizi bekliyorlar. Şu anda Nevzat suçlu diyen herkes büyük ihtimalle Güranlardan para almış. Saklamıyorlar bir de bunlar dağıttıklarını. Hiçbir şekilde saklamıyorlar. Hani bir de bizi kandırsalar ne olacak? Sonuçta bunlar ifadelerini ya da savunmalarını mahkemede yapacaklar. Mesela bunların avukatları niye TV'ye çıkıp da ya da sosyal medya platformlarına katılıp da orada savunuyorlar müvekkillerini? Orası mahkeme mi? Mahkemede gidip savunacaksınız. Hani bizi niye kandırmaya çalışıyorsunuz? Aa evet, hani bunlar konuşacak. Biz bunca delili yok sayacağız bunların yaptığı gibi. Bunca delili, bunca belgeyi yok sayacağız. Diyeceğiz ki aa avukatları haklıymış ya da Mehmet Şerif Güran haklıymış. Bunlar masum, Nevzat suçlu diyeceğiz. Nevzat için mi bunca organizasyon? Bunca yaşanan Nevzat için miydi? Yani kimse bize Nevzat'ın öldürdüğünü söylemesin. Bu arada biz böyle söylüyoruz ya, Nevzat'ı savunduğumuzu zannediyorlar. Nevzat'ın da aynı ağır cezayı alması lazım. Küçücük bir kız çocuğunu aldı, götürdü, gömdü. Ama bunu da düşünecek olursak, şöyle düşünecek olursak, bu köydeki insanlar özellikle öyle bir tehdit ediyor ki senin aileni yok ederiz. Seni de yok ederiz, aileni de yok ederiz. Sohbet odalarında konuşan kişilere tehdit ediyorlar. İşte zaten en son bir sohbet odasında oradaki sohbet odasının sahibinin bütün kişisel bilgilerini saçtılar ortaya.
Ha, evet.
Senin adresini biliyoruz, buluruz. Şimdi orada herkes şunu fark etti. Hatta yetkili bir hanımefendi daha vardı orada. İsmini söyleyip söylememe konusunda emin değilim. O yüzden o hanımefendiye bile diklendiler yani. O kadar gözlerini karartmışlar. Şimdi Nevzat ne yapsın diyorum. Nevzat'ın eline bu kızı verdiklerinde Nevzat ben hayır gömmem deme bir şey yok. Bir de eline verir vermez alıp götürüyor. Nevzat'ın da kim olduğu belli bu arada. Nevzat zaten Salim'in sağ kolu. Ne istese yapıyor. Her istediğini yapıyor bu arada bakın. Yani
Nevzat'a zaten üstlen karısı Gazal dedi ya, üstlen demişlerdi, karısı kabul etmemiş.
evet, evet kabul etmedi çünkü niye kabul etsin? Sonuçta bu, Kabul ettiği takdirde hem kocası uzun yıllar hapiste yatacak ki öldürmedi. Öldürmediği bir şey için niye şey yapsın, bunu kabul etsin? Ondan sonra bütün bu şeyler serbest kalacak diye. Benim endişem odur daha çok. Ayrıca Nevzat'ın ben yaptım dese bile onun delillendirilmesi lazım. Ben yaptım demeyle kurtulamaz. Çünkü aynı saat ve dakikalarda 4 kişi orada. Delilleri de yok sayacağız.
Tabii. Bir izleyicimiz şey demiş, Serra Tüzün, NARİN'İN annesi ilk günlerde kızım biliyordu, dayanamıyordu diye ağlıyordu. Ne ima etti acaba? Böyle bir şey dedi mi annesi?
Dedi. Gülistan Doku'nun ablası geldi.
A!
Onun dizine kapandı. Orada ağlarken o da orada bağıra bağıra bunu söyledi. Kızım biliyor, dayanamıyor, kızımı göstermeyin bana diye ağlıyordu. Ağıt yakıyordu. Aslında yani kızım beni gördü, işte dayanamadı gibi ya da Narin içeride işte ailesinden birilerini gördü, dayanamadı ama beni görmesin diye söylüyor yani anne.
Ne demek ki bu acaba?
Demek ki anneyi gördü diye düşündüm o an. Çünkü kendi yaptığı ağıt öyleydi. Yaktığı ağıt öyleydi. Ve anne zaten ağzından pek çok şeyi kaçırdı. Bir son nefes cümlesini kaçırdı. Kızının son nefesinden bahsetti. Sonra işte orayı şu anda hatırımda değil tam fazla da son nefes dedi.
Ha, ne dedi orada?
Yani kızımın son nefesi dedi, sonra çevirdi. Yani bu da bize şunu düşündürdü.
Hımm.
Kızı son nefesini verirken annesinin gözünün önündeydi herhalde ki bunu söyledi diye düşündüm. Aklımıza gelen buydu. Salim'in mesela köyde olmadığını, düğün davetiyesi dağıtmaya gittiğini söyledi. Sonra jandarma bunu işte Hüseyin...
Ay, o da çok planlı gibi duruyor ya. Sen git buralarda gözükme gibi falan hani.
Evet ama Salim köydeymiş, gitmemiş ki.
Ha, gitmemiş mi?
Hayır, Hüseyin Güran yani onun abisi diyor ki siz diyor hep benim üstüme geliyorsunuz, hep bana soru soruyorsunuz. Gidin biraz da Salim'e sorun demiş. İşte jandarma da demiş ki Salim burada değilmiş ki düğün hayır demiş, ne düğün davetiyesi dağıtmaya, benim yanımda çay içti beraber demiş. 18.30'a kadar.
Ha! E, o niye o zaman hâlâ dışarıda?
Hüseyin Güran'ın bununla herhalde alakası yok diye düşündüler artık bilmiyorum. Ama Salim tutuklu. Yani Salim her halde tutuklu. Salim sonra Hüseyin Güran'ın yanındayken bunun pamuk tarlasındaki işçisi Ramazan, şu anda tutuklu o da, 14 yaşındaki, o arıyor. Hatta tamam geliyorum diyor ve kalkıp gidiyor. İşte o sırada saat 18.30'da 19.59 köyden çıkana kadar 3 kez daha peş peşe arıyor Ramazan. İşte o saatlerde büyük ihtimalle kızın üzerinde işlem yaptılar. Üstüne taş koydular, işte ot koydular ya da çıkartıp işte dişlerini mi söktüler, ne yaptılar? O kıza bir şey yaptılar. Sonra saat 8'de kızı arıyor Salim'i ve o şekilde köye geliyor ve diyor ki ya benim yeni haberim oldu. Ama giderken bu arada telefonunu kapatıyor.
Telefonu kapatılınca nerede olduğu anlaşılmaz sanıyor. Ama telefon kapalıyken bile HTS kayıtları onun nereye gittiğini, kaç dakika kaldığını her şeyi ortaya çıkarttı zaten.
Acayip bir şey. Birisi demiş ki Bahar Hanım siz konuya fazla hakim değilsiniz. Daha Salim'in köyde olduğunu bile bilmiyorsunuz.
Ay, olabilir, olabilir.
Ya ben konunun içinde kayboldum arkadaşlar.
Ya.
Herkes yani kim, nerede, niye o kadar çok yalan çıktı ki. Yani bak bir izleyicimiz bile şey yazmış. Madem bunu yaptılar, yaptıysa niye kayıp ilanı verdiler? Hatlar matlar yani o kadar konuyu karıştırdılar ki artık gerçekten bana da fenalık geldi, herkese geldi.
Yahu kayıp ilanı verdiler de nasıl kayıp ilanı verdiler? Tavşantepe'de kayboldu diye yazmıyorlar ki. Çarıklı civarında kayboldu diye bildiriyorlar. Yani kaç? Yarım saat galiba. Yarım saat uzaklıktaki bir köyde kayboldu diye ilan vermişler. Yani Tavşantepe ile alakası yok anlamında. Yani kız oraya gitmiş de orada kaybolmuş gibi gösterdiler. Öyle bir şey yok ki. Ondan sonra oradaki saat de aynı şekilde 16 civarı kaybolmuştur diye yazıyorlar.
Yani.
Sonra da peki madem 16'da kayboldu siz niye polise yani Baran neden polise 112'ye saat 20.40'da haber veriyor? 20.40 ya da 20.43 gibi. Niye o saatte haber veriyor? 4 saat boyunca siz ne yaptınız? Delilleri kararttınız. Kızı gömdünüz. Ortalığı işte organize oldunuz ne konuşacağız diye. Ama olmuyor. Suçu bir kişi işlese belki o sabit konuşabilir ama o suça bir sürü insan şahit olursa her birine aynı kelimeyi öğretemezsiniz ki. Kulaktan kulağa oynayayım mesela 10 kişiyle. Başta verilen kelimeyle sondaki kelime aynı olmaz. Ve bu yüzden çoğalladılar zaten. En sonunda da baktılar bunlar konuştukça çoğalıyor. Sürekli yanlış şeyler söylüyorlar. Birbirlerinin açıkları ortaya çıkıyor. Konuşmama yemini ettirdiler bunlara. Ve bunlar da şu anda
Ha, köydekilere evet, ettirmişler.
köy.
O da ayrı bir şey, tuhaflık.
Evet. Duayı, pardon dua diyorum.
Kur'an üstüne.
Kur'an-ı Kerim'e el bastırıp da yemin ettiren kim? Biz ona kısaca Swinger Hoca diyoruz yani artık.
Ha, şey neydi adı onun?
Recep Kaya, Mehmet Şah adı onun köydeki lakabı.
Ya, ne kadar garip bir şey ya.
Ya imamından şeyine kadar yani hepsinde bir şeyler var. Açığa alındı zaten. Ha, açığa alındığında ne oldu? İnşallah başka bir yere tayin etmezler. Çünkü orada aynı şeyi yapmaya devam eder. Orayı da bozarlar. Ya bence bu köye bir ciddi bir kayyum atanmalı. Bunların mal varlıkları nereden geliyor? Ne yapılıyor? İşte bu zamana kadar yani devletin hangi mallarını çaldılar? Ne yaptılar? Bunların elinden bir kere bu gücü bir almaları lazım. Çünkü bunlar durmayacak bakın. Şimdi 26 Aralık'ta bunlar tutuklansa bile o çıkartmak için, işte temize götürmek için onları işte
Yani hüküm giyse bile.
değilse bile işte şey yapacaklar. Serbest bıraktırmak için uğraşacaklar. Hani bazı önemli kişiler de bana bunlar bu hızla giderse yani tutuklansalar bile Birkaç yıl sonra yeniden aramıza salınırlar diye. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Belki bu kadar konuşmamalarının motivasyonunda da bu vardır. Kırılmamıştır daha şeyleri. Hani onlara söylenen belki de şudur. Anneye de işte çocuğa da. Şimdi burada hani kritik psikolojisi kırılması en muhtemel kişiler bir kere kadın ve çocuktur ya her zaman öncelikle.
Hı hı. Evet.
Belki de böyle teskin ediliyordur. Bak sen konuşmazsan zaten şöyle şöyle olur. Birkaç sene en fazla birkaç seneye de çıkartırız seni. Müebbet bir şeyi yese belki bir kırılma olacak ama bir türlü kırılmıyor yani. Peki bu ısırıklardan bir şey çıkmayacak mı? Yani sizce ne olur? Tekrar bir otopsiye gider mi mesela bu iş yeniden? Mesela birisi yazmış izleyici diyor ki dişleri işte kimisi diyor ki kimliği tespit edilmesin diye söküldü diyor. Kimisi diyor işte ısırıklar belli olmasın diye söküldü.
Ben de öyle düşünüyorum açıkçası Bahar Hanım. Yani ısırıklar belli olmasın diye. Zaten çok geç fark edildi. Zaten kol iyileşmeye geçmiş ama gözünün önündeki olduğu gibi duruyor. Mesela istedikleri kadar söksünler. NARİN'in 2022 Nisan ayında alınan röntgen filminde aynen görülüyor zaten gözünün önündeki ısırık izi. Ben ısırık izi olduğunu düşünüyorum yani onun. Tırnak izi de olabilir mi diyorlar ama yamuk dişine kadar belli yani.